Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde NX'in Surface komutlarını kullanarak bir dağıtıcı formu tasarlayalım. Tabi bunu yüzey komutlarından yapacağımız için öncelikle NX'in yüzey formunu ayarlayalım ki her seferinde sheet mi olsun, solid mi olsun uğraşmayalım. Buradan Preferences'e geliyorum. Modeling diyorum. Buradaki body tipi solid'den sheet'e çeviriyorum ki her seferinde yüzeyle çalışalım. OK dedim. Sketch'e geliyorum. Burada öncelikle YZ plane'ine bir çizim açalım. Burada 54'lük bir çember. Çizimden çıktım. Tekrar sketch açıyorum. Buna dik bir düzlemde bu sefer ZX'e geliyorum. OK diyorum. Burada da 54'lük bir çember oluşturalım. Çizimden çıktım. Extrude diyorum. Bunu 120 olacak şekilde buradan Symmetric Vary diyorum. Apply diyorum. Daha sonra şuradaki çemberi seçip bunu da simetrik yapıyorum. Onaylıyorum ve komuttan çıkıyorum. Sketch'e geliyorum. Buradan XY düzlemine gelip çizim açıyorum. Şöyle merkezci bir dikdörtgen oluşturuyorum. Bunun da ölçüsünü 100 yapıyorum. Burası da 100 olsun.
Şimdi bunu divide curve'e geliyorum. Eğer sizde bu komut yoksa buradan div deyin. Aratın, divide curve'ü buradan bulun arkadaşlar. Divide curve'e geliyorum. Bunu eşit equal segmentle 3 eşit parçaya böleceğim diyorum. Onayla. Aynı şekilde burayı da onayla. Burayı da bölüyorum. Son bir kenarımız kaldı. Burayı da bölüyorum. Finish deyip çıkıyorum buradan. Daha sonra Surface komutlarından Trim Sheet'e geliyorum. Budayacağım elemanları seçiyorum. Mouse'un orta tuşuna basıyorum. Bu çizgiyle keseceğim diyorum. Along vektör olarak da şuradaki sanal oku seçiyorum. Ve ön görünüme bakıyorum. Bu şekilde parçalarımızı budadık. Daha sonra şuradaki çizimlerimi saklayalım. Görünmesin. Buradan Surface komutlarından Through Curve'e geliyorum arkadaşlar. Buradan bu kenarı seçtim. Mouse'un orta tuşuna bastım. Daha sonra bu kenarı seçtim. Mouse'un orta tuşuna bastım. Burada sizde açıldığı zaman G0 Position açık olacaktır. Bunu G1 tanjanta çeviriyorum. Birinci teğetliğim bu yüzey diyorum. Bu yüzeye teğet olsun. İkincisi de burası teğet olsun diyorum. Burada muhtemelen şurada yanlış bir alan seçtik farkında olmadan. Şurayı bir reset diyelim. Tekrar gelelim buradan.
Birinci kenar mouse'un orta tuşu, ikinci kenar, daha sonra buradan birinci teğet yüzü burası, ikinci teğet yüzü burası ve apply diyorum. Bunu bütün kenarlara teker teker uygulayacağım. Aynı şekilde birincisi mouse'un orta tuşu, ikincisi birinci teğet yüzey burası, ikinci teğet yüzey burası. Apply. Çevir. Tabi video ile program aynı anda çalışınca bilgisayar biraz kasmaya başladı. Burası mouse'un orta tuşu, burası yüzey olarak burası, ikinci yüzey olarak burası. Onayla. Bunu sabırlı bir şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Daha sonra kenar 1, mouse'un orta tuşu, kenar 2, birinci teğet yüzey, şurası da ikinci teğet yüzey diyoruz ve OK deyip komuttan çıkıyorum. Bundan sonraki aşamada şöyle yapalım. Application'dan Shape Studio'ya bir geçiş yapalım. Burada yüzey komutları daha geniş olacaktır. Buradan More sekmesine geliyorum. Buradan bakıyorum işime yarayacak olan komut Fill Surface komutu. Eğer burada aynı şekilde Fill Surface'i bulamazsanız arkadaşlar buradan arama çubuğundan Fill yazın, aratın, komutu bulacaksınız. Birinci kenar, ikinci kenar, üçüncü kenar, bütün kenarları teker teker seçtiğim zaman otomatik bir şekilde orada bir yüzey örecektir. Apply. Sonra arka kenara geçiyorum. Arka yüzey. Teker teker bütün kenarları Fill Surface'e örüyorum arkadaşlar. Apply dedim.
Burası da tamam. Daha sonra Sieve ile bunların hepsini teker teker öreceğim. Target olarak bir yüzey. Sonra teker teker bütün yüzeyleri seçerek yüzeylerin dikilmesini sağlıyoruz. Bakalım eksik bir şeyimiz kaldı mı? Eksik bir yüzeyimiz. Apply dedim. Ve komuttan çıktım. Buradan böyle Thicken'la buna bir kalınlık verelim. Bakalım Thicken'ımız burada var mı? Morun içerisinde. Bakalım, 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 bakalım. Thicken. Buna 2 mm bir kalınlık vereceğim. Hepsini şöyle seçiyorum. Ve Apply dediğim zaman buna 2 mm kalınlık vermiş oluyoruz arkadaşlar. Şuradan bir yüzeyi saklamaya çalışalım. Şöyle sieve'i saklasak yeterli olacaktır. Buradan View'e geliyorum. Daha düzgün gözüksün diye. Bunu True Shading'e alıyorum. Daha böyle can canlı gözüksün parçamız. Arka planı değiştirebilirsiniz. Malzeme atayabilirsiniz. Vesaire arkadaşlar. Bu dersimizde bu kadardı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.